Hani her evin birisi bir gecekondusu varmış. Bir gecekondusu varmış adamcağızın. İyi dinle. Adam gecekonduyu satılığa çıkarmış. Bir kağıt yazmış üzerine satılıktır diye. Geliyorlar. Gecekondu ne yapacak mesela? O devirde üç yüz beş lira yapıyorsa adam istiyor elli bin lira. Herkes gülüp gidiyor, gülüp gidiyor, gülüp gidiyor. Ve sonra biri gelmiş demiş sen bunu oyun için mi çıkardın satılığa? Yani oyun mu yapıyorsun, okul alamıyorsun, satacak mısın bunu? E satacağım. Bu kadar para bunu kimse vermez demiş. Niye vermesin? Senin evin elli bin lira yapar. Senin evin yapar beş yüz lira, bin lira. Ne elli lira istiyorsun? Alamıyoruz bile. Ondan değil de ben evimi satmıyorum demiş. Niye satıyorsun? Komşuyu satıyorum. Burada sahabe-i kiramdan bir zat-ı muhterem var. Aç olduğum vakitte doyurur. Çıplak olduğumu giydirir.
Allah Allah.
Odun kalsam odumu körümü verir. Yemeğim pişmezse, dumanım tutmazsa yemek getirir kapıma kadar. Hasta olursam gelir benim efendime söyleyeyim hatırımı sorar doktor gider ilaç getirir. Ölürsem cenazemde bulunur demiş.
Allah Allah.
Bunu satıyorum ben demiş. Onun için şimdi maneviyat da böyledir.